Hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Sosyal Hocam kanalına hoş geldiniz. Sizinle beraber çok güzel bir seriye başlıyoruz. Bugünkü bölümle beraber şöyle sorularla ve kampla A Y T tarihi ele alalım. Ama nasıl ele alalım? Önce ondan şöyle güzel bir şekilde bahsedelim. Şimdi değerli kardeşlerim, öncelikle kısaca bir kendimden bahsedeyim. Belki ilk kez bu video ile beraber benimle tanışanlar olabilir. O yüzden kısa bir nitelik. İbrahim Ulaş Baldemir, Milli Eğitim Bakanlığı'nda sosyal bilgiler öğretmeniyim. Aynı zamanda T R T'de sizlere tarih, felsefe grubu derslerini, yani felsefe, sosyoloji, psikoloji ve mantık derslerini anlatmaktayım. Eğer aktif olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nda hala on ikinci sınıfta, on birinci sınıfta öğrenciyseniz E B A'da benim derslerimi bulabilirsiniz. A Y T tarih, T Y T tarih, işte A Y T felsefe, T Y T felsefe diye aratıp bulmanız mümkün. Peki biz sizinle beraber ne yapacağız? Sizinle beraber toplamda bu kampta yirmi yedi bölümde ve yirmi yedi günde ne yapıyoruz? E, tarihi şöyle en baştan en sona sorularla tekrar ediyoruz. Tabii e, adım adım soruları esas alacağız burada. Birinci adım, ikinci adım ve üçüncü adım sorular var burada. Birinci adım soruları nispeten kolay. İkinci adım soruları orta düzeyde ve üçüncü adım soruları da zor düzeyde olmak üzere. Tabii şunu söylemek gerekir ki bu sorular tasarlanırken e, hani yıl içerisinde böyle sistem içerisindeki öğrencilerin çözdüğü, cevapladığı ve burada soru seviyesine göre öğrencilerin işte en çok doğru cevaplandırdığı soruları birinci adım aldık. Öğrencilerin orta düzeyde cevaplamış olduklarını ikinci adım aldık ve öğrencilerin en çok zorlandığı soruları da üçüncü adıma almış olduk. Ve dediğim gibi yirmi yedi günde çok güzel bir kampla sizinle beraber bu soruları çözeceğiz. Sadece girizgahta bu kadar uzun konuşacağım. Peşinden söyleyeyim. E, tabii kanalımızda gerek T Y T gerek A Y T yönelik olarak tarih, coğrafya, felsefe ve din kültürü, yine felsefe grubu sorularının ve videolarının, konu anlatımlarının olduğunu söyleyeyim. T Y T ve A Y T e, sosyal bilimler denemeleri de yine kanalımızda mevcut. Abone olarak oynatma listelerinden bunlardan istifade edebilirsiniz. Peşinen sizlere söyleyeyim. O zaman ne yapalım? Hadi bakalım soru çözümü bizim için başlasın. Gelsin bakalım birinci adımda ilk sorumuz. Diyor ki bakın soruda bizim için bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz seksen arası dönemde Türkiye'deki siyasi gelişmelerin çalışıldığı bir yüksek lisans tezinde araştırmacının kullandığı kaynaklardan hangisinin güvenilirliği daha azdır deniliyor. Yani ben bir kaynak kullanacağım ama bu kaynak hani diğerlerine nazaran benim için hani çok da güvenilir bir nitelikte, çok da hani böyle bir e, kaynak unsurunda sunduğumda bir ispat unsuru olma seviyesi yüksek bir şey olmayacak. Hani bu gözle baktığım zaman sizce hangisi bizim için e, daha düşük nitelikte olur?
Şimdi devlet arşivleri demiş. Ben devlet arşivi resmi belgeleri içerisinde barındıran arşivlerdir. Güvenilirliği yüksek olabilir değil mi? Meclis görüşme tutanakları, o gün ne konuşulmuşsa ne görüşülmüşse e, hani zabıt tutulmuştur burada. E, bunlar da yüksek olabilir. Makaleler hani o döneme ve o sürece yönelik olarak hazırlanan akademik kaynak niteliğidir. Ve fotoğraflar direkt olarak belgeler değil mi durumu ve unsuru? Ancak hatırat, yani bir insanın başından geçen olayları naklettiği edebi unsurlu yazılardır bunlar. İyi de adam burada kafasına göre ya ben aslında şunu söyledim, yani o gün e, bu unsuru ifade etmeye çalıştım diye gerçeği çarpıtabilir. Veya bir durumu yanlış hatırlıyor olabilir de. Doğal olarak bu adamın sana vereceği hani bilgi yanlılık unsuru çok yüksek olabilir. Diğerlerine nazaran nesnelliği daha düşük olur. Bu yüzden E seçeneği sorumun doğru cevabı. Birinci adımda ikinci soruya geldik. Diyor ki aşağıdaki tarihi olaylardan hangisinin oluş zamanı günümüze en uzak ve en belirgin olma özelliğini birlikte taşımaktadır? Bak günümüze daha uzak olacak ama hani zamanı da da bir daha belirgin olacak. O şekilde bakalım. Şimdi yeni Türk harfleri bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde kabul edilmiştir. Bak bu yirminci yüzyıl. Bir günümüze uzaklıklarına bakalım. Ee, İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte fethedilmiştir deniliyor. on beşinci yüzyıl. Devam edelim. Tabii bunlar milattan sonrası için. Anadolu'nun kapısı Türklere on birinci yüzyılın ikinci yarısının üçüncü çeyreğinde açılmıştır deniliyor. E, on birinci yüzyıl var burada. E, devam edelim. Kadeş e, Savaşı milattan önce bin iki yüz doksan altı bin iki yüz seksen yılları arasında yapılmıştır deniliyor. Arada neredeyse on altı yıllık bir hani zaman dilimi var ama hangisinde? Öyle diyelim. Tabii milattan öncesi için bu on üçüncü yüzyıl olur. E, Sümerler yazıyı milattan önce üç bin iki yüzlü yıllarda bulmuş diyor. Şimdi bu otuz üçüncü yüzyıl olur da hani üç bin iki yüz birde mi? üç bin hani iki yüz doksan dokuzda mı? Bilemiyorum. Bakın şimdi bana bir de belirgin, en belirgin deniliyor. Tarihte eğer zamansal düzlemde en belirgin ifadesi kullanılırsa bu mutlaka o tarih diziminde gün, ay ve yılın verilmesi demektir. Bu yüzden gün, ay ve yıl verilmeyen ifadeleri bir defa kafadan elerim. Bunlar hani kafadan gidiyor. Belirgin özelliği yok çünkü. Elimde iki tane seçenek kalıyor. Biri bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz, diğeri de yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. E bana ne diyor? Günümüze en uzak diyor. E şimdi yirminci yüzyıl, biz yirmi birinci yüzyıldayız. yirmi birinci yüzyıl daha yakındır. on beşinci yüzyıl ise bize daha uzaktır. O zaman B seçeneği sorumun doğru cevabı oldu. Devam edelim. Hangisi tarih biliminin özellikleri arasında yer almaz denilmiş? Bakalım. Şimdi tarih bilimini ele aldığımız zaman tarih bilimi sosyal bir bilim dalı olması niteliğinde önemlidir. Var.
E, olaylar arasında neden sonuç ilişkisi var. Çünkü beni gözlem buraya deney gözleme çarptı olan deney gözlem yok tarihte, değil mi? O kadar derste söylüyoruz. Şimdi objektif olması var. Subjektif olamazsın. Sana göre bana göre tarih olmaz. Belgelere yönelik olarak neden sonuç niteliğinde bunu vermeye çalışırsın. Bu var. Ama tarihte deney ve gözlem olmaz. Nereyi deney edeceksin? Yani şu gözlem nasıl olacak? Mesela hadi ben gideyim bir Köse Dağı Savaşı'nı bir izleyeyim ya bakayım nasıl yapmış. Böyle bir şey olabilir mi mesela? Veya hani geçmişte yaşanan bir olayı bir laboratuvar ortamına getirebilir misin? Mümkün mü böyle bir şey? E, deney gözlem bizim için yok. Gitti. Geldik bir sonraki sorumuza. Şimdi siz soruya bakın. Seste bir problem var mı bir kontrol edeyim. Tamam, bir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz. Neredeyiz? Diyor ki aşağıda verilenlerden hangisi yazılı kaynaklardan biri değildir deniliyor. Evet, benim için yazılı bir kaynak olmayacak bu. Peki berat, tablet, e, kitabe, ferman ve menkıbe seçeneklerde verilmiş. Evet, bunlardan hangisi bizim için bir yazılı kaynak niteliği taşımaz? E şimdi beratlar denildiği zaman özellikle Osmanlı padişahlarından hatırlayalım burada. Hani bir kişinin işte devlet görevi niteliğinde belli bir alana yönlendirilmesi, bu alan unsuru üzerine e, ilerletilmesi unsurunda çıkarılan e, hani bizim için hani bir yasa unsurudur diyelim öyle beratlar için. Bu unsur e, yazılı metin, bak adı üzerinde yazılı niteliğini vurguluyorsun. Tablet deniliyor. Tabletler hani Hitit anallarından aklına gelsin bunlar. E, yıllıklardır. Hani yazı niteliği mutlaka unsur üzerinde var. Bu da gitti. E, kitabeler mutlaka bulunuyor ve fermanlar. Bunlar da yazıya kayıt niteliğinde ele alınıyor. Ancak menkıbeler demiş. Menkıbe hani böyle e, dinde öne çıkmış insanlar veya tarihe geçmiş böyle kahraman insanların işte olağanüstü e, yüce yanlarını ön plana çıkaran dilden dile anlatılan öykülerdir. Doğal olarak menkıbeler yazı unsurunu içerisinde barındırmadığından ötürü benim için bir yazılı kaynak unsuru içerisinde değil. E seçeneği sorumun doğru cevabı. Yani bir sonraki sorumuza. Demiş ki bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, tarih biliminin araştırma yöntem ve teknikleri fen ve doğa bilimlerine göre farklılık gösterir. Fen, doğa bilimlerinde tümden gelim ve tümevarım yöntemlerinin konularının doğruluğunu deneyle ortaya konulurken tarih için deney uygulanabilecek bir metot değildir. Dedik ki yani bir olayı getirip ne yapamazsın burada? Evet, laboratuvar, laboratuvar ortamına sokmak mümkün değildir. E, temel sebep ve unsuru ne olabilir burada? Yaşanmış olayların tekrarı mümkün olmamasıdır değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya biz tarihte görüyoruz. Böyle hocam birinci Kosova Savaşı demiş, ikinci Kosova Savaşı demiş. E bak ikincisi demek ki tekrarı olmuş ha. Değil. Tamam mı? Şimdi tarihteki birçok devletin, birçok savaşın esasen ismini veren biziz.
Mesela Karahanlara, Karahanlar adını veren Rus şarkiyatçı Grigoriev'dir. Yani onlar kendilerine işte İlikhanlılar demiş, Afrasyaplar demiş, demiş de demiş kendilerine. Veya Osmanlı Devleti'ne o Osmanlı tabirini kullanan biziz. Devleti Aliye'dir mesela. Devletin adı resmi belgelerde. E, so, savaşlar da öyledir. Hani aynı bölgede yaşanmıştır. Hani birbirinden ayırmak için ona birinci, iki, ona ikinci demişsindir. Tamam gibi gibi. <laughs> Kafanızı böyle şeyler karıştırmasın. Peşine söyleyeyim. E, tekrar mümkün değil. Neden sonuç ilişkisi, olaylarla ilgilenip ilgilenmeme, objektiflik veya doğaüstü olaylar vesaire değildir. A seçeneği sorumun doğru cevabı. Birinci adımdaki altıncı soruya geldik. Hangisi ay yılı esasına göre hazırlanan takvimdir deniliyor. E şimdi Türklerin kullanmış olduğu takvimlerden on iki hayvanlı Türk takvimi bizim için güneş yılı esaslı, miladi takvim güneş yılı esaslı, Rumi takvim Osmanlı döneminde, Celali takvim ise e, Büyük Selçuklu Devleti döneminde hani Hicri takvime ilaveten hazırlanan güneş yılı esaslı takvimlerdir. Ama Hicri takvim ay yılı esaslı bir takvimdir. C seçeneği doğru cevap. Ve birinci adımdaki son soru. Türklerin tarih boyunca kullandığı paraları araştırmak isteyen bir tarihçi, tarih yardımcı bilim dallarından hangisinden yararlanmalı? E paralar deniliyor. Paralar bizim için nümizmatiktir. Eğer içerisinde zaman olsaydı kronoloji, e, işte insanlığa ait eski buluntuların kazı tekniği yöntemiyle ortaya çıkarılması olsaydı arkeoloji, armalar olsaydı heraldik, yazı olsaydı paleografya olurdu. E seçeneği sorumun doğru cevabı. Ve geldik ikinci adıma. E, şimdi değerli kardeşlerim, ikinci adım sorularına geçmeden evvel e, bir bilgi vereyim sizlere. Benim T Y T ve A Y T yönelik olarak hazırlamış olduğum kitapları bu sene baskıya vermedim. Vermemenin en önemli sebepleri arasında baskı maliyetinin inanılmaz yüksek olması, aynı zamanda kargo fiyatlarının da çok devasa yüksek olmasıdır. E şimdi bir kitap olmuş, basarsan kargo ile beraber iki yüz lira civarı bir şey. E yazık günah değil mi yani? Zaten öğrenci adamsınız, iki yüz liraya gidip nereden nasıl verebilirsin? Bu yüzden ben kitaplarımı Google Kitaplar içerisine ekledim. İster Apple Store'dan, ister e, hani burada Google Play'den Google Kitaplar uygulamasını indirerek bu kitaplara erişebilirsin. Sembolik bir fiyatı var, on liralık bir fiyatı var size söyleyeyim. Mesela A Y T tarihi için son tekrar bir soru bankası hazırladım. E, bu aynı zamanda çözümlü bir soru bankasıdır. Yani soruların çözümlerini bu P D F'lerden e, bulabilirsiniz. Hepsi çözümlüdür. E, şöyle ücretsiz örneklediğim zaman zaten soru kalitesini görebilmek adına e, sizi soru bankasının içerisine götürecek. E, ve orada e, soru bankasının içerisinde soruları da e, bölüm bölüm inceleyebileceksiniz. Öyle söyleyeyim. A Y T'ye yönelik olarak hazırlanan bir soru bankasıdır. E, ve hemen bütün bütün, e, bütün üniteleri içerisinde kapsayan nitelikte e, size bolca da e, bilgi sağlar. Belki ilk defa böyle görebileceğiniz müfredat düzeyindeki bilgiler bu soru bankasında sizinle beraber olacak. Bilginiz olsun.
Ee, tekrar söylüyorum. E, telefondan, tabletten, bilgisayardan rahatlıkla kullanabileceğiniz, büyütüp küçültüp telefondan özellikle rahatlıkla çözebileceğiniz düzeyde. Evet, geldik ikinci adım sorulara devam edelim. Reklamlar sona erdi. <laughs> Verilen cümlede geçen miladi bin beş yüz yirmi altı yılının yüz yıl hesaplaması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir deniliyor. Bakın, şimdi Osmanlı Devleti bin beş yüz yirmi altı Mohaç Meydan Muharebesi ile Macar ordularını yenerek Macaristan'ın büyük bölümünün Osmanlı hakimiyetine girmesini sağlamıştır. Bir yüzyıl hesaplama sorusu. Dikkat edersen benim için milattan sonrası bin beş yüz yirmi altı deniliyor. Şimdi biz temel anlatımlarda ne diyorduk? Eğer sana bir tarih verilmişse bin beş yüz yirmi altı. Başta şu ilk iki sayıyı al, artı bir ekle. yüz yılı bulmakta çok pratiktir. Eğer on beşin altını çizer artı bir eklersen on altıncı yüzyılı buldun mu? Buldun. Zaten burada Roma rakamıyla vermiş. Yani on altıncı yüzyılı belirtmeyenler zaten kafadan elenir. Çünkü burası on beş ve on beştir. Bunlar benim için gitti. Şimdi devam edelim. Çeyrek ve e, yarıları bulalım. Önce yarıyı bulalım. E, milattan sonrası için sıfır kırk dokuz arası birinci yarı, elli doksan dokuz arası ikinci yarıdır. E, sıfır kırk dokuz arasını kapsadığı için bu bizim için birinci yarıdır. Değil mi? E, aynı zamanda e, sıfır yirmi beş birinci çeyrek, yirmi altı kırk dokuz ikinci çeyrek şeklinde devam eder. Çeyrekleri de ayrılır bir yüzyıl dilimi. E, doğal olarak burada e, ikinci çeyreğe tekabül etti. on altıncı yüzyılın birinci yarısının ikinci çeyreği C seçeneği sorumun doğru cevabı. Gelelim bir diğer sorumuza. Şimdi demiş ki Ramazan bayramı her sene başka bir tarihe denk gelmektedir. Sebebi nedir? Hiç oraya bakmadan söyleyelim. Biliyorsunuz ki ülkemizde dini gün ve bayramlar hicri takvime göre belirlenir. Ama miladi takvimle yaşıyoruz. E şimdi hicri takvim ay yılı esaslı bir takvim. Miladi takvim güneş yılı esaslı bir takvim. Güneş yılı ile ay yılı arasında on bir günlük zaman farkı var. Çünkü güneş yılı üç yüz altmış beş gün iken ay yılı üç yüz elli dört gündür. Peki bilgiyi verdik. Peki bu olayın gibi sebeplerinden hangilerinden kaynaklandığı söylenebilir deniliyor. Bakın, Hicri ve miladi takvim arasındaki fark var. Türkiye'de miladi takvim kullanılması var. Dini gün ve bayramların hicri takvime göre düzenlenmesi. Bak ben az önce neyi ifade ettiysem soru hepsini almış. bir iki üç E seçeneği sorumun doğru cevabı. Tarih öncesi dönem hakkında araştırma yapan bir tarihçinin yukarıdaki hangi bilim dallarından faydalanması beklenemez deniliyor. Bakalım şimdi. Şimdi tarih öncesi deniliyor. Tarih öncesinde benim için ne yok? Yazı yok. Çünkü tarih öncesiyle e, tarih devirleri birbirinden ayıran temel eksen yazıdır. O zaman yazının olabileceği paleografya olamaz değil mi? Bir yazının üzerinde olabileceği paralar yani numizmatik olamaz. E bu yazı bilimidir. Bu da paraları inceler. Her ikisinde de yazı olduğu için doğal olarak tarih öncesinden ben bunlardan istifade edemem. Ama antropoloji insanın hani e, Sosyolojik, biyolojik ve kültürel yapısının ele alınmasıdır. E, burada yazıyla ilgili bir unsur olmadığı için o olabilir. Beklenemez dediği için bir ve iki D seçeneği doğru cevap. Bir sonraki soru. Tarih biliminin özelliklerini bildiren yargılardan hangileri doğrudur deniliyor. Bakalım. Şimdi demiş ki toplumların başından geçen olayları tarih inceler. Doğru. Olayları yer ve zaman göstererek anlatır. Doğru. Ama olayları incelerken deney ve gözlem yok. O zaman bir ve iki C doğru cevap. Bir sonraki soru. Bu açıklamada tarih biliminin hangi özelliklerinden bahsedilmektedir deniliyor. Bakın. Tarih biliminin geçmişte gerçekleşmiş olayları geleceğe taşıması ve olayların kalıcılığını sağlamasının yanında belli yaklaşımla da bu olayları yorumlaması beklenir deniliyor. E, şimdi bu bağlamda olay yöntem, amaç yöntem, yöntem konu, amaç konu ve olay konu seçenekleri verilmiş. E şimdi e, olaylar arasında bağlantı kurabilme, e, yani geçmişteki olayları yani geleceğe taşıması ve olayların kalıcılığını sağlaması yanında belli yaklaşımları da yorumlaması isteniyor burada. E, bu bir amaç ve hani bunu nasıl yapabileceğin de bir yöntemdir. Amacın nedir? Hani geçmişi görebilmektir. E, yöntem nedir? Hani bunun hangi nitelikte yorumlanabilmesidir? O zaman amaç ve yöntem e, burada esasında niteliktir. B seçeneği doğru cevap. Tamam. Hani amacım ne? Geçmişte gerçekleşmiş olayları geleceğe taşımak ve olayların kalıcılığını sağlamak. E peki e, bunda ne yapacaksın? Yani hani bu olayları nasıl yorumlaman gerektiği o da yöntemin olacak. Tamam. Biraz daha netleştirelim. E, yukarıda anlatılan olayda tarihin tanımında yer alan ögelerden hangisine yer verilmemiş? Şimdi sonuç, zaman, yer, diplomasi ve neden seçeneklerde verilmiş. Bak. Şimdi ta- tanım ve olay var. E, tarih geçmişte yaşamış e, toplumların birbiriyle olan ilişkilerini yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisine dayanarak belgeleri anlatan bilim dalı deniliyor. Bakın, bak yer, zaman, neden, sonuç değil mi? Belgeler vesaire. Şimdi milattan önce bin iki yüz seksen benim için zaman var mı? Var. Tarihinde ikinci Ramses ile Mutavalli arasında Kadeş önünde büyük bir meydan savaşı yapılmış ve savaş milattan önce bin iki yüz doksan altı tarihinde Kadeş Barış Antlaşması. Bak bir anlaşma sözleşme benim için diplomasidir. Var. Öyle diyelim. Kadeş Barış Antlaşması ile sonuçlandırılmıştır. Bu anlaşmaya bağlı olarak ikinci Ramses savaştan önce aldığı yerleri boşaltmış. Kadeş şehri, bak bir yerde var, Hitlere kalmıştır. E sonuçta Hitlere kalması sonuçta var. Ama neden yok? Hani ne için savaşlar? Suriye, Yemen ne için savaşlar? Ama burada öyle bir neden belirtilmediği için sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Evet, geldik bir sonraki soruya, ikinci adımdaki son soru. Bir tarihçi siyasi, sosyal, askeri ve kültürel konularda çalışmalar yaparken farklı bilim dallarından yararlanır. Buna göre gibi bilim dallarından hangileri yazılı kaynakların incelenmesinde tarihe yardımcı olur? E, yazılı kaynakların incelenmesi için benim için bir diplomasi üzerinde yazı var zaten. Yani yazının bulunduğu alanlara gideceğim. Paleografi e, yazı bilimidir zaten. E, yazı burada da var. E, arkeoloji e, yani kazı tekniğini kullanarak e, insana ait eski ürünleri ortaya çıkarmaya çalışıyor.
Antropoloji insanın sosyolojik, kültürel, kültürel ve biyolojik yapısını ortaya çıkarmaya çalışıyordu. Epigrafi kitabe bilimdir. Burada da yazı var. O zaman bir, iki ve beş. D seçeneği yazı olduğu için sorumun doğru cevabı. Ve geldik üçüncü adıma. Aşağıdaki kaynaklardan hangisi daha kesin ve ayrıntılı bilgilere ulaşılmasını sağlar deniliyor. Peki kesin ve ayrıntılı nitelikte görmeye çalışacağız. Ee, bakın duvar resmi, kilim, tablet, kil tabletler, e, gümüş broş ve seramik vazo demiş. Şimdi ben kesin, hani tarihte eskiye baktığım zaman kesin bir unsuru görmem gerekirse bana yazı lazım. Çünkü yazı hani o medeniyetin kim olduğu, e, nereye ait olduğu, ne gibi özellikleri olduğu, bu gibi temel bilgileri bana vermektedir. E, o zaman yazı çok çok önemli. Şimdi resim, kilim, tablet, e, gümüş broş ve vazo. E, yazı sadece burada tablette. O zaman ben kesin bilgileri buradan daha net ulaşabilirim. Devam. Anadolu'daki Neolitik dönem köy yerleşkelerinden olan Diyarbakır Çayönü ile ilgili araştırma yapan bir bilim insanı aşağıdaki tarihe yardımcı bilim dallarından hangisinden yararlanabilir deniliyor. Bakalım. Antropoloji, numizmatik, paleografya, epigrafi ve diplomatik seçeneklerde yer alıyor. E şimdi dikkat edersen bu Çayönü'ne yönelik olarak bir araştırma yapacak ve Neolitik dönemde bu araştırmayı yapacak. E bir defa e, yazı öncesi dönemi aydınlatan bir bölge olduğu için yazılı unsurlar burada olamaz. Yani numizmatik, paleografya, epigrafi, diplomatik, diplomatik anlaşma, sözleşme, fermandı. Yazı var. Epigrafi, kitabeler, yazı var. Numizmatik paralar, yazı var. Paleografya zaten direkt yazıları inceliyor. Bak hani hiçbir şey bilmiyorsan bile hani buranın yazı öncesi bir döneme ait e, yer olduğunu bilsen bile sana netliği çıkarır. İşte bu ÖSYM'ye çıkmış bir sınav sorusuydu. Yani tarihte bir takım kuralları bilmek esasen soruları çözmekte inanılmaz fırsat sağlar. Eğer sen de onları net bir şekilde bilebiliyorsan bizim işimiz çok daha kolaylaşır. Tabii nasıl soru çözüm için yapıyorsak e, A Y T tarih için de bir kamp yapacağım. Konu anlatımı nitelikte. E, bu pratiklerden de bahsedeceğim. Ama onu sınava yakın bir dönemde düşünüyorum. Hani böyle Nisan-Mayıs aylarında. Hani siz bireysel çalışmanızı bitirin. O kampta biraz daha oturtalım diye. Çünkü hani şu an bireysel konuları çalışıyorsanız soru çözmek e, sizinle daha iyi olur diye düşünmüştüm. A seçeneği sorumun doğru cevabı. Bir sonraki soru gelsin. Tarih bilimi, ferman, berat, vakfiye ve benzeri belgelerin yazılarının okunabilmesi için aşağıdaki bilgi alanlarının hangisinden yararlanılır deniliyor. Bakalım. Paleografi, numizmatik, epigrafi, antropoloji ve etnografya deniliyor. E şimdi ferman, berat, vakfiye benzeri belgeler. Belgeleri okuyabilmek için neden istifade etmem gerekir benim? E, hani oradaki yazıları çözebilmem için yazı biliminden değil mi? Numizmatik para, epigrafi kitabe, antropoloji, insan kültürel, sosyoloji, biyolojik yapısı, etnografya ise bir kültüre veya millete ait temel Örüntülerdir burada. E, A seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Yazı niteliği olduğundan ötürü. Mustafa Kemal Atatürk bu sözüyle tarihçinin aşağıdaki niteliklerinden hangisine işaret etmemiştir? Bakın diyor ki tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır. Şimdi tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalsın diyor kardeşim. Yazan yapana sadık kalacaksa tarafsız olmalı, bilimsel olmalı, belgelere dayalı olarak konuşmalı ve nesnel olmalıdır. Ama e, sen e, öznellik veya subjektiflik taşırsan e, yapana sadık duymazsın ve kafana göre bir tarih yazmaya başlarsın. Bu yüzden sorunun doğru cevabı A seçeneği. Bu da ÖSYM'nin çıkmış bir sınav sorusuydu. Bir sonraki soru. Metinde tarih yardımcı bilim dallarından hangisine ait bilgi verilmemiş deniliyor. Bakalım. Şimdi insan ırklarını sınıflandırır, ırkların gelişimini inceler denilmiş. E, ırkları ele alma, gösterebilme e, bizim için antropolojiydi, gitti. Tarihi olay ve olguların zamanını tespit etme, zaman endeksli bizim için e, kronolojiydi. Ta, e, tarihte devletlerin kullandığı armalar deniliyor. Armalar heraldikti, gitti. Devletler arası anlaşmalar ve resmi belgeler diplomasiydi, gitti. E, nömizmatik bizim için paraydı. Para, para, para. E seçeneği cevap. Haydi bakalım. Sonraki soru. Sesim de berbat. <laughs> Evet, bir sonraki sorudayız değerli kardeşler. Verilen tanımlar ile aşağıdaki bilim dalları eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır deniliyor. Aynı mantıkla görmeye çalışacağız. Şimdi geçmişten günümüze meydana gelen olay ve olguların zamanını tespit eden, bakın yine zaman endeksi burada bizim için kronoloji. Bu burada ÖSYM'nin çıkmış sınav sorularıdır. Bakın farklı yıllarda defalarca soruyorlar. Yazıları, alfabeleri ve bunların zaman içerisindeki değişimlerini inceleyen e, bizim için neydi? Paleografyaydı, gitti. İnsan ırkını inceleyen, kültürün gelişimini araştıran antropolojiydi. Dillerin tarihini, gelişimi ve değişimini inceleyen ise filolojiydi. Kitabeleri inceleyen epigrafyaydı e, ve doğal olarak sorunun doğru cevabı. Ve son soru. Metne göre Göbekli Tepe'de yapılan araştırmalarda tarih yardımcı bilim dallarından hangisinden faydalanılmamış? Yine ÖSYM'nin çıkmış bir sınav sorusu. E, bakın hani bu tip soruları çok seviyorlar. Mantığını öğrenmeye çalışalım. Diyor ki Şanlıurfa ilimiz sınırları içerisinde yer alan Göbekli Tepe'de yapılan kazılarda, bak burada bir kazı yapılmış, o zaman arkeoloji var. E, elde edilen buluntular günümüzden yaklaşık on iki bin yıl öncesine tarihlendiriliyor. E şimdi ben bu tarihlendirmeyi yaparken neleri kullandım? Karbon on dördü kullandım, radyo e, karbon metodunu kullandım. Doğal olarak kimya devreye girdi. Göbekli Tepe'de ortaya çıkarılan buluntular arasında leylek, koyun, tilki, kurt kafası gibi çeşitli hayvan kabartmalarına rastlanmış. Kabartma işin sanat boyutudur. Ortada bir tarih varsa aynı zamanda zaman da vardır, kronoloji. Ama e, kitabe burada söz konusu olmadığından ötürü ki bu bölge zaten Neolitik dönem yerleşkesidir. Yazı öncesinde de yazı olamayacağına göre epigrafi sorumun doğru cevabı.
Bak soruyu nereden yakalarsan yakala. Hiç bak bunların bilgisini bilme. De ki ulan Göbekli Tepe İbrahim Hoca bana demişti ki Neolitik dönemin en önemli yerleşkelerinden biridir. E, Neolitik dönemde yazı yok. Kitabede, epigrafide yazı var. Bitti. Hiç diğerlerine bakma bile. Böyle de çözülür bu soru. Nasıl istersen çöz ama doğruyu bulmaya çalış. Dersim burada sona erdi. Umarım sizin için eğlenceli, keyifli ve çok seri, akıcı olmuştur. Ee, gelecek çözümlerde tekrar görüşmek üzere. Çok güzel bir kamp olması dileğiyle. Hadi bakalım, kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.